Oyun Kralı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle mod tanıtacağım. Bir sürü modlar falan var işte. Ee, ilk önce hemen dünyamızın adını falan verelim. Şimdi ee, neredeyse bende dört sayfalık mod var arkadaşlar. Tüm modlarımı sildim. Tekrar başladım şimdi. Şöyle ilk önce Christ, e, oyuna girdiğim gibi Crystal Bale veriyor. Öyle bir şey veriyor işte. Bir de harita modum var gördüğünüz gibi arkadaşlar yanda. Harita modundan indirebilirsiniz orayı da. Crystal Bale'de sağ tık yaptığımızda geçmişe gidiyor arkadaşlar. Yani geçmişe gittiğinde ailesinin yanlarına falan gidiyor. Hemen o, ilk önce onu tanıtayım. Family yani aile. Bu e, küçük bir çocuk olması lazım. Şu da babamız arkadaşlar. Steve'in babası falan. Burada hepsi var arkadaşlar. Ee, daha sonra böyle bizim e, yaşadığımız yer. Bu modun bir de yanında bir şeyler var. Yüzük müzik var arkadaşlar. Bebekler var. Şöyle bebekler var. Ve de yataklar var. Renkli yataklar var. Yüzükler falan var arkadaşlar. Bir de mezar taşı var. Mezar taşı da var arkadaşlar. Neyse ben bunu normal tamam. Ee, birinci modumuz böyleydi arkadaşlar. Ee, bu bir moddur arkadaşlar. Şimdi ise şöyle bebeğimizi yapalım. Ha, şunun ismi. Neyse, e, şimdi ise bebekleri atalım. Diğer modumuz var bir tane. Birinci sayfadan şuralarda bir şey olması lazım. Ee, ikinci modunda arkadaşlar Diamond Sword, şu kılıçlar. Altında böyle sarı şeyler falan var işte. Şunlardan var. Ee, diğer modlarım bakayım. Şu telefon var arkadaşlar. Tablet. Şarj aleti falan var işte. Diğeri başka bakayım var mı? Şurada ızgara için malzemeler falan var arkadaşlar. Şurada bir tabak mı var, bir şey var ama neyse onu benzetemedim ben.
Hepsini sizlere sunacağım. Şurada savaşçı inekler ve creeper'lar var. Bir sürü, bir- birçok çeşit. Şunların ikisini ben ne olduğunu hala anlayamadım. Kopi var bir de. Kopi bizim köpeğimiz, itimiz. Şöyle şirin bir tatlı bir köpek. Ne yapıyor lan? Lan, lan yapma. Lan yapma köpek. İt, it, lan. Lan. Ee, telefonumuz. Lan. Evet. Neyse biz kendi evimize gidelim ya. He, şu var bir de. Arkadaşlar bu en güzel şeylerden birisi. Şöyle ızgara falan. Bunları göstereyim. Burada ızgara yapıyorsunuz. Dur kopyayı pişireyim. Onun altına bir de odun. Al şunu gitsin ya. Koyulmuyor. O zaman kömür. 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 Kopi pişmiyor. O zaman yemek. Pişmemiş bir şey olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pişiyor. Izgara. Ee, en güzel modlardan biri ise bu. Alalım da. En güzel e, şeylerden biri ise bu arkadaşlar. Şimdi elimize bir şey alalım. Blok alalım. Şunları atalım da. Bir de telefon dursun. Bakın şimdi arkadaşlar, bloğumuzu koyuyoruz. İstediğimiz şekli çiz, şekil, e, istediğimiz bir şekli e, şey yapıyoruz. Seçiyoruz. Mesela şu mesela. Yok şu mesela. Buradan alıyoruz ve şeklimiz oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Çok en güzel modlardan birisi ise bu. En beğendiğim. Çık lan. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, bir modumuz da buydu. iPad. Heh, sonunda geldi. Kod on. Şu güzel. Böyle yaptık. Alamıyoruz. Heh, telefonumuza Şimdi arkadaşlar telefonumuza şifre koyduk. Ne koymuştuk? Ha, unlock dediğimizde geri geliyor zaten. Yani telefonumuzun ismini koymuşuz. Bakın. Ee, bu da böyle bir mod. He, en güzel moda geldik. Birincisi bacalar. Bir sürü baca var. Bu da ikincisi arkadaşlar. Bakın. Hayvan gibi koşma öz- özelliği. Hayvan gibi koşma özelliği. Bunlar da herhangi bir hayvana koyduğumuzda şimşek çarptırma özelliği. Bunlar da bu yakıyor, bu da e, yıldırım çarpıp havaya uçuruyor. Şurada bir şunlardan var, Amerikan falan filan. Onları geç. Şurada silahlar var bir sürü. Birçok çeşit, bayağı bir böyle. Bayağı bayağı. Ama mermisi olmadığı için sanırım atmıyor. Bu da kötü. Dur silah seçeyim de. Şu. Lan olmuyor, neyse. Ee, şimdi bu bunu şimdi burada da tanklar, uçaklar, arabalar falan filan. Şu tank, şunu alalım. Şunu, şunu alalım. Şunu, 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 şunu. Bir de motor olması lazım. Yani onu da boş ver ya. Şöyle bir uçak, tahta. Tahta bu. Bunun birçok rengi var. Bu helikopter, Ali. Şu araba. Askeri her şey. Oğlum bu ne lan? Bunların hepsine binebiliyorsunuz arkadaşlar ve sürebiliyorsunuz. Bakın mesela şimdi rastgele bir tanesine binelim mesela. Şunu şimdiden at. Mesela şuna bin. Ah, bindiydik az önce ya. Gitmiyor lan. Bunu başlar. Mesela K V bir. Bunun bir değişiği. Şu var. Bu çok saçma bir şey. Şun, şuna baksana, bu ne oğlum ya? Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Bunların hepsini atalım şimdi. Şimdi bunlara gelelim bir de. Bunu da çözemedim. Bunlar neyse artık. Bunun aynısı mı? Yok değilmiş. Bu var. Arabamız var.
Şunlar var işte. Şu neymiş? Gelin. Bu var. E bunlar var işte hepsi. En son şunda mı kalmıştık? Bunu böyle bir sürü şey, çeşitler var işte. Burada arkadaşlar yardım çantası falan. Burada kıyafetler var bir sürü. Komando falan. Burada robotlar var. En sevdiğim şey bu. En sevdiklerimden biri. Ve binebiliyorsunuz üstelik. Bakın. Şuna baksana, binebiliyorsunuz ha buna. Bak şimdi bineyim mi? Kafasına binmemiz lazım mı? Heh. Bindik. Gidiyoruz. Ezerim lan sizi. Bunların hepsine biniyorsunuz şimdi. Ben yapmayayım. Şu, şu, şu. Şöyle hepsini kur işte. Şunlardan. Şu, şu küçük. Şu da küçük herhalde. Değilmiş lan. Ben bunu yeni görüyorum. Neyse. Şu var. Şu var. Lan oğlum ya, neden biniyorsun ya? Oğlum. Heh. Ee, bir sürü var işte. Bunlardan bir sürü var. Hepsine doyasıya eğlenip şey yapabilirsiniz. Bu bunlar bunları aa bu bak bu çok güzel. Birisini öldürdüğünüzde mesela mesela diyorum. Bu silahlar var işte. Bakın böyle. Böyle ölü gibi. Ve herhangi bir yere örümcek ağları koyup bir de bunu, bu ölüleri koyabilirsiniz yani. Çok güzel olur. Şu silahlar, bunları biliyorsunuz zaten. Burada da silahlar var. Burada şundan, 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 şundan. Bunları göstermiştim. Son olarak da arkadaşlar bu bir de minyonlar var. Umutcan tanıtmıştı bu minyonları, hatırladıysanız. Şimdi şö-, şöyle bir şey oluşturayım. Bunlar duvar kağıdı arkadaşlar. Duvar kağıtları, bir sürü duvar kağıdı var işte. Şu çeşit duvar kağıtları var. Aa, minyonu attık. Geri minyonu alalım. Şu kız yok lan. Spam copy'ymiş. Şu kız. Bir de şu minyonlar var işte en son olarak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.